Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Bey. Bugün sizlerle birlikte Edgar'ı bin üç yüz üç yaptım. Ay üç yüz üç ne oğlum? üç yüz otuz üç yaptım. üç, aa yine üç yüz dedim. bin otuz üç yaptım. Ve Türkiye'de, bu arada arkadaşlar uzun süredir video atmıyorum, kusura bakmayın. Türkiye'de altmış dördüncü oldum. altmış birinciydim, inmişim. Bugün ellinciyi geçmem lazım. yüz kırk, hayır yüz kırk, kırk dokuzuncu falan olmam lazım. Bayağı kasacağız sizlerle beraber. Ama arkadaşlar çok zor rakipler geliyor. Bayağı zor geliyor. O yüzden bir like'ınızı isterim. Bu videoya on like gelsin. Lütfen. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olun. Bakın ilk defa dünya Türkiye'de gözüktüm ya. Arkadaşlar bu arada pusacağım yani, başka bir şansım yok. Bu çok tehlikeli. Hayır, internet çekmiyor. Ya hayır, internet şimdi çekilin. Lütfen. Lütfen. Çek. Bir dakika. Abi hiç kimse ölmüyor ya. Hayır, internet yapma. İnternet lütfen yapma. Hayır. Allah aşkına yapma. Bari üçüncü olayım. Yapma. Lütfen yapma bak. Abi lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Bunu bana yapma lütfen ya. Ya abi bırak ya. Eksi beş yedim ya. Kaçıncıya düştüm? Abi eksi beş yedik ya. doksan beşe düştü. Arkadaşlar ben şunu elli yapayım geleyim. Arkadaşlar düşürdük yanlışlıkla. yüz yirmi beşe düşürdük. Neyse arkadaşlar zivrede kalsın bu. Ee, sonra belki yine kasarız. Sık sık video atmaya çalışacağım. Atamamıştım. Sizleri seviyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.